Şükrü abi şimdi duvar örmeye başladı. Tuğlalar gazbeton şeyler, duvarlar. Önce bir ıslatmış boydan boya. Temizledi güzelce şeyi. Yeri güzelce sildi. Boydan boya ıslatmış. Altına normal standart çimentodan bir harç kardı. Betonla arasına olması için. Yutong arası. Yutong'un üstünde fayans yapıştırıcısıyla yapıştıracağız. Bir iki kişi şöyle fayans yapıştırıcısı tavsiye etti. Yutongların üstünde tek tek siliyor. Böyle toz olduğu için. Koymadan önce siliyor. Sen daha önce böyle yutong işi yaptın anladığım kadarıyla abi. Ne sorsam biliyorsun şeylerini.
Yaptım abi.
Bu yutongu herkes öremez değil mi abi?
Aynen abi.
Tuğla ören adam yutong öremez değil mi?
Aynen abi. Örer de tabii ördüyse, alıştıysa.
Değil mi? Ekstra ne fark?
Tuğla da örüyorum, bir şey de örüyorum.
Ekstra ne farklar oluyor abi?
Abi bunda tuğlada bir santim iki santim kaçır, geri getirme şansı var ama bunda yok. Buradan bir santim kaçırırsan yukarıda on santime çıkar. Ama tuğlada öyle bir sıkıntı yok.
Hmm.
Buna nasıl başlarsan öyle gider.
Ha sen alt yüzeylerine de şey sürüyorsun değil mi? Fayans yapıştırıcı şimdi.
Aynen abi, bunun çokları sürmüyor ama ben yüzey çok şey olduğu için yapışmıyor harçta diye düşünüyorum.
Hmm. Hı hı.
Ben harcı sadece alta zemini düzeltmek için kullanıyorum. Ama yapıştırmak için yine ben fayans yapıştırıcısını kullanıyorum.
Eyvallah abi. Buradan ipini çekti. Su terazisi oradan bakmış. Zaten böyle gidiyor. Önce dış duvarları komple yapacak. Alt sırasını. İç duvarlarda tepeden de mi şey yapıyorsun abi? Te- tepeden de şakül makül mü atıyorsun?
Aynen kot aldım zaten.
Ha.
Kotuna başlayınca yapıyoruz zaten. Ondan sonra şakürle olanları yine kontrol ediyoruz. Kaçıklık varsa düzeltiyoruz bu arada.
Tamam abi.
Kenarda kaçıklık varsa.
Gazbetonu örüyoruz bir yandan. Bir yandan da çatı yapılıyor. Gazbetonun ilk sırasını böyle geçti Şükrü abi. Alttan normal standart harçla serdi. Yine işte fayans yapıştırıcı kullanıyoruz şey için. Yutongları yapıştırmak için gazbetonları.
Şimdi şurada kırmızı kırmızı görünen şeyler var. Onlar brüt beton astarı. Bu fayans harcının normalde şu yüzey çok normal pürüzsüz bir yüzey. Plymouth'tan çıkan beton bayağı pürüzsüz oluyor. Ee, gaz beton yapıştırıcısının ya da işte fayans yapıştırıcısının o beton yüzeyi daha iyi tutunması için ya da sıvanın böyle brüt beton astarı diye bir ürün sürülüyor. Ben böyle bir ürün aldım işte. Sürekli alışveriş yaptım bir yerden. Bu da işte brüt beton astarı olayı. Şöyle malzemeleri yığdı. Yapıştırıcılar. Yapıştırıcı olarak da böyle fayans ve seramik yapıştırıcısı böyle. üç dört yerle konuştum bu yutong satan. Hani gaz beton yapıştırıcısına gerek yok. Fayans seramik yapıştırıcısı gayet iyi iş yapıyor dediler. Ayrıca işte yutong markasının sitesine girdiğimde şey yazıyordu. E, fayans yüzeylere ekstra bir astar uygulamadan fayans yapıştırıcı ile fayanslar yutong yüzeylere yapıştırılabilir diye bir ibare vardı. Yani fayans yutong arası yapışıyorsa fayans, yutong yutong arası da yapışması lazım dedim. Hani resmi bir teyit gibi olsun diye öyle bir şey yaptım. Şimdi Şükrü abi böyle alttan bir tesviye şeyi atmıştı ilk katı. Daha sonra şimdi böyle sıraları ördü. En son yani şuraya kadar boyun yetebileceğini de ördü ev boyu. En son katı da en sonları da böyle kendi küçük bir iskele kurdu. Cam boşluğu bırakıp üstüne de lento koyup duvarı işte son kata geldik. Son kata yine bir gaz beton kesip e, üst tabliye ile araya köpük atılacak. Öyle sabitlenecek. Şükrü abi bu camların standart yerden yüksekliği ne oluyor abi?
Standart doksan yapıyorlar genelde abi. Cam altını diyorsun da abi.
Ha aynen şu şeyden.
doksan yapıyorlar.
doksan sekiz santim şap payı oluyor.
Aynen seksen.
Ortalama seksene falan geliyor.
Evet.
Bu lentolar normal böyle Yutong'da hazır olarak satılıyor. Normal atıyorum adam tuğladan ev yaptı. Kendi hazır alma şansı var mı yoksa siz mi döküyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz abi?
Biz döküyoruz abi. Bizim de bir kalıbımız var.
Aha.
Abi kumdan çimentolu yapıyoruz. O kalıba döküp çekik çekiyoruz kalıbı böyle. Öyle kalıp halinde kalıyor. Donunca buraya atıyoruz.
İçi etriyeli değil mi? Demirli.
İçi etriyeli, demirli.
Ha.
Bu kapılara falan ama gerek yok değil mi lento?
Kapılara tahta bile atıyorlar da biz yine o kalıptan döküyoruz.
Ha.
Etriyeyle atmıyoruz da normal parça demirleri içine atıyoruz.
Hı hı.
Döküp kalıp alıyoruz. Öyle demirden kalıp yaptırdık onun ölçülerine göre.
Anladım. Peki bu bizim bu gaz betonda şöyle doksan santim açıklık var. Şimdi gaz beton altmış santim zaten. İkisini böyle yan yana koysak lentosuz kurtarmaz mı?
Kurtarır mutlaka onu ama aynen destek sağlayacaksın.
Alttan bir destek atıp değil mi? Güzelce yapıştırıp.
Aynen. Bir de yutong uzun olduğu için mesela buradan biraz duvara binip burada buradan kamalayınca sıkıştırır onu.
İyi tamam abi.
Buraya bir de faydası olur.
Hı hı.
Bastırmaz aşağıya. Öyle de olur ama bu daha tabii garanti.
Anladım. Bu dış betonda sadece şu dıştan bir ip çekiyorsun abi, şu kolonlardan bir ip çekiyorsun.
Evet abi.
Eğer kolonda çok pürüz varsa da tekrar içeride yutongdan çekiyorsun değil mi?
Evet abi. Fazla, fazla şey sıva yedirmemek için olanda çok pürüz varsa ortalıyoruz yani.
Bir ip. Ha.
Daha aza harç yesin diye ayar çekiyoruz.
Hı hı.
Gerekirse diş yaptırıyoruz kolanda. Çirkin gözükür diye bakmıyoruz. Gerekirse diş yaptırıyoruz. Fazla sıva yemesin de yarılma olmasın sıvada diye.
Ha.
Bunu ayar çekiyoruz.
Anladım abi. Zaten sürekli böyle şeyle elinde su terazisi sürekli aş aşağıdan yukarı gidene kadar baka baka geldi.
Şöyle şey.
Şurada da mesela kapı kapılarda falan düşey ip attı. Bu duvarı sabitlemek için. Tahminim iç duvarda da köşeye köşe köşe yutong olan yerler yani. Kolona binmeyen yerleri de böyle düşeyden ip atıp hem düşeyde hem yatayda hizalayıp yapacak. Ya bunlar şöyle yumruk atınca biraz sallanıyor böyle. Biz bunu fayans yapıştırırız yapıştırdık. Biraz sallanıyor ama üst katı da binince bayağı sağlam oluyor. Yani şöyle yumruk attığımızda hiç tuğla normalde bayağı böyle davul gibi ses çıkarır. Bunda öyle bir daha bir tok ses çıkıyor. Yutong işi böyle. Evin içi neredeyse full yutong oldu. İlk başta dedik hani lan acaba yanlış mı hesapladık falan. Bayağı kontrol ettik. Yanlışlık yok. Dışlar yirmilik beton. Evin içi on beşlik beton. Şey, gaz beton. Bu gaz betonda e, dübel sıkıntısı oluyor. Yani ben Bafra'da hiçbir yerde bulamadım zaten. Samsun'da bir iki yere sordum. Onu da bulamadım. Büyük ihtimal bunun dübelini özel internetten isteyeceğiz. Ee, dübel sıkıntısı var.
İşte her usta öremiyor. Onun sıkıntısı var. Yani yalap şalap yaptığında adam çok düz, pürüzsüz görünüyor yani yaparım diyorlar ama e, güzel titiz çalışmak lazım. Öbür türlü teraziden bir kaçtı mı yukarıda beş altı santim fark edebilir dedi Şükrü abi. O da mesela yanına bir adam daha alacaktı. Şey dedi, hani işçiliği çok iyi olmadığı için çağırmadım onu bir daha dedi. Bizim işte biraz yavaş diyor mecburen tek usta olduğu için. Bakalım o şekilde ilerliyoruz. Kesmesi gazbeton testeresi. Dişleri biraz daha geniş. Böyle çiviyle güzelce işaretliyoruz ölçüsünü. Ondan sonra gazbetonla dört, dört tarafından kesiyoruz gazbeton testeresiyle. Başka yaptığımız bir uygulama. Rende var işte burada. Rende de çok pratik. Hemen ufak pürüzleri alıyorsunuz. Ya da işte ufak hafif kaçma oldu şu yatay mastarda. Onları alıyorsunuz. Bu şekilde ilerliyoruz.
Gel güzelim, yakışıklıyım.
Abartma be.
Evet. Hadi. Sakin tut. Bismillahirrahmanirrahim. Meftaya nasıl tutun?
Sonra
Dur az bana ver. Tamam. Bu, bunu sen böyle misin mi kestin? Şu parçayı. Hayır. Elinle de mi kestin?
Aha. Hemen bu. Ondan kaynaklı.
Şimdi bu kapı lentoları, kapıların boyu doksan santim genişliği. Onlara hazır lento almadık. Ortasına iki tane demir çaktık. Araya da harç sürüp böyle kuruttuk. Lentomsu bir şey oldu. Hani koyarken arası çatlıyor ama sonra diğer duvarları koyunca dümdüz oluyor. Mesela şu, şu da çatlamıştı. Sonra yan duvarları üstü geçip harcayıp yapışınca altına tabii tahtayla destek koyuyoruz. Normal lento gibi tutuyor. Bu da aynı şekilde koyarken biraz çatladı ama şimdi tahtayı koyacağız, altı düzelecek. Şükrü abi de onu iki yandan sıkıştırıp üstten gaz betonla örünce normal lento gibi olacak. Şöyle sekizlik demir çakıyoruz yukarıdan aşağı. Bu doksan santim kısa yerler için. O şekilde. Şu pencerelere zaten hazır lento aldık. Ee, on beşer santim bindirme yapıyor. Yaptık yani. bir elli pencereye bir seksen lento aldık. Bu da bizim uzun lentomuz. üç metre boyunda. Normalde iki kırk yetiyor ama iki kırk bulamadık. üç metrelik lento aldık.
Şimdi iç duvarları örmeye başladık. Gazbeton, gazbeton yerlere hep böyle kitleye kitleye gidiyoruz. Şu köşeler de hep böyle kilitlendi. Böyle kitleme yapamadığımız dış duvarla iç duvarların birleşim yerlerine de mümkün mertebe böyle sıkıntılı yerlere şöyle bir şey aldım. Gönye diyorlar buna. Metal gönye. Bunu gazbeton dübeliyle duvarlara sabitleyeceğiz. Böyle bir çentik açıyoruz şeye. Ekleyeceğimiz gazbetona. Duvarın da mastarını, terazisini bozmasın diye. Yerine koyduktan sonra şöyle vidalarla montajını yapacağız. Matkap ucu olarak darbeli matkaba gerek yok. Normal ahşap matkabı bile deliyor şeyi. Gazbetonu. Çelik matkabı, herhangi bir matkap ucu bu işi görüyor. Kalınlık olarak da şöyle dübeli var bunun. Yüksek adrenanslı dübel diye geçiyor gazbeton için. Şu uç kısmının kalınlığında deliyoruz matkapla. Sonra işte koyacağımız parçayı koyup vidayı basıyoruz. Yani internette şey okudum bayağı, işte gazbeton dübel tutmuyor falan gibisinden bir şeyler okudum ama biz bunu böyle bir denedik. Çok da güzel tutuyor yani. Televizyon assam düşer mi falan gibisinden muhabbetler vardı. Düşmez. Yani bu ona uygun gazbeton kullanılır, düşmez. Evet Şükrü abi. Deleceğimiz yerlere işareti koyuyoruz. Şöyle bir altı santim falan dersek yeterli ha. Az daha delebiliriz abi aslında. Şu dübel ucunu dübelin kendi boyundan fazla delince tepme yapmıyor yani. Öbür türlü ucu ham gaz betona geliyor. Dübeller burada abi.
Sanırım bu fayansla montajında biraz sıkıntı olabilir. Onda da normal ya dübelin o artısının dışı kadar bir delik açmak lazım ya da normal gazbetona çaktığımız gibi delik açıp artı şeklinde fayansta iz bırakmak lazım. Çünkü fayansın dışından çakmak bunu imkansız tabi. Şuradan vidalarımız da böyle. Bu şekilde hem duvardan kilitlemiş oluyoruz. Kalın duvardan. Hem de zaten köşeler kilitli geliyor. Duvarı ne bileyim deprem anında vesaire zaten tep tepeden de kilitleniyor. Kitleye kitleye şöyle ince ince dolgu yapa yapa geldi Şükrü abi. Gerekli yerlere işte harçla doldurduk. Biraz fazla olduysa köpükle doldurduk. O şekilde bir sağlamlaştırma yaptık.